Merhabalar, hepiniz Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün yine sizlere yapılışı kolay ve oldukça da hızlı ilerleyen güzel bir örnek hazırladım. Bu örneği istediğiniz her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle örneği yakından bakalım. Örneğin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Bu arada örnek beş ilmek ve katları artı fazladan bir ilmekten oluşuyor. Ben size anlatım yaparken hemen örnek üzerinde göstermek istiyorum. Örneğin daha iyi anlaşılabilmesi için üç motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için on beş ilmek artı fazladan bir ilmek artı iki de kenar ilmeği olmak üzere toplamda on sekiz ilmek üzerinden anlatıma başlayacağım. Dilerseniz hep beraber örneğin yapılışına geçelim. Örneğin ilk sırasında kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Bir tersten sonra burada bir düz ilmek öreceğim fakat bu bir düzü iki kere dolayarak örüyorum. Bir ve iki. İki tane ters ve yine bir düz ilmeği iki kere dolayarak örüyorum. Buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için bir ters, bir düz ilmeği iki kere dolayarak örüyorum. İki tane ters ve bir düz ilmeği iki kere dolayarak örüyorum. İkinci motifi de bitirmiş olduk. Üçüncü motif için bir ters, bir düz ilmeği iki kere dolayarak örüyorum. İki tane ters ve bir düz ilmeği yine iki kere dolayarak örüyorum. Üçüncü motifi de bitirmiş olduk. Sonda kalan bir ilmek ters ve kenar ilmeği. Arka yüzde ve ikinci sırada ise düz gördüğüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Bakın burada bir düz ilmek var. Düz gördüğümü düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. İki kere dolamış olduğum ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. İpi tekrar diğer tarafa aldım. Düz ilmekleri düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa alarak dolamış olduğum ilmeği açarak örmeden sağ şişe alıyorum. Bu sıramızda bu işlemi tekrar edeceğiz. Yine düz gördüklerim düz. İki kere doladığımı açarak sağ şişe alıyorum. İki düz.
İki kere doladığımı örmeden sağ şişe alıyorum. Düz gördüğüm düz. Dolamış olduğumu açarak sağ şişe alıyorum. Burada yine iki tane düz var. Ve dolamış olduğumu tekrar açıp sağ şişe alıyorum. Bir düz ve kenar ilmeği. Ön yüze ve üçüncü sıramıza geldik. Bu sıramızda yine kenar ilmeğini aldıktan sonra bakın burada bir ters ilmeğimiz var. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi arkaya aldım. Örmeden almış olduğum uzun ilmeği örmeden yine sağ şişe alıyorum. Ters gördüklerimi ters olarak örüyorum. Yine ipimi arkaya aldım. Uzun ilmeği örmeden sağ şişe aktarıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde öreceğiz. Yine ters gördüğüm ters. Uzun ilmeği örmeden sağ şişe aldım. Tersler ters. Yine ipimi arkaya alarak örmeden aldığım uzun ilmeği örmeden alıyorum. Tersler ters. Yine uzun ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. Tersler ters. Uzun ilmeğimi örmeden sağ şişe alıyorum. Bir ters ve kenar ilmeği. Arka yüzde ve dördüncü sırada ikinci sırayı tekrar edeceğiz. Kenar ilmeğini aldım. Düz gördüğüm ilmekleri düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Örmeden aldığım uzun ilmeği yine bu sırada da örmeden alıyorum. Düzler düz. Uzun ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. Yine düzler düz. Uzun ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. Bu sıramızı da ikinci sıramız gibi örüyoruz. Uzun ilmek örmeden alıyorum. Düz ilmekler düz. Uzun ilmek örmeden sağ şişe alıyorum. Düzler düz. Ve son uzun ilmek örmeden sağ şişe alıyorum. Bir düz ve kenar ilmeği. Ön yüze ve beşinci sıraya geldik. Bu sırada da baştaki bir tersi örüyorum. Burada ilmek değiştirme yapacağız. Uzun ilmek ve yanındaki bir tersi yer değiştireceğim. Uzun ilmeği sola, içerideki ters ilmeği de sağa doğru yer değiştireceğim. Bunun için arkadan ikinci ilmeği alıyorum, yani ters ilmeği sağa doğru, önden de uzun ilmeği sola doğru yer değiştiriyorum. Ve bu iki ilmeği de düz olarak örüyorum.
Aynı işlemi sol taraf için de yapacağız. Bu sefer uzun ilmeği içe doğru, yani sağa doğru, ters ilmeği de sola doğru yer değiştireceğim. Uzun ilmeği alıyorum, sağa doğru, içerideki ters ilmeği de sola doğru yer değiştiriyorum. Ve iki ilmeği de düz olarak örüyorum. Bakın. Bir tane ters ilmek ve ikinci motife geçiyorum. Yine uzun ilmeği içe, ters ilmeği de dışa alıyorum. İkisini de düz olarak örüyorum. Sol taraf için de uzun ilmeği sağa, ters ilmeği de sola doğru yer değiştiriyorum ve ikisini de düz olarak örüyorum. İkinci motifi de burada bitirmiş olduk. Üçüncü motif için bir ters, uzun ilmeği atlıyorum. Arka taraftan ters ilmeği sağa doğru, uzun ilmeği de sola doğru yer değiştiriyorum ve ikisini de düz olarak örüyorum. Soldaki uzun ilmeği sağa, içerideki ters ilmeği sola yer değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Sonda kalan bir ters ilmek ve kenar ilmeği. Şöyle bir bakalım. Arka yüzde ve altıncı sırada ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Veya şöyle söyleyeyim. Bir düz, dört ters olarak örüyoruz. Tekrar bir düz, dört ters. Üçüncü motif için bir düz, dört ters. Sonda kalan bir düz ve kenar ilmeği. Arka yüzü de ördük ve örneği toplamda altı sıra örerek bitirmiş olduk. altıncı sıradan sonra yine en başa dönüp örneği aynı şekilde kuruyoruz. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.